Biz yine uyumadan hayata devam ediyor olacağız. Gecenin bir yarısı uyandık, donuyoruz.
Asla bir daha yapacağımız bir şey değil.
Evet.
Sorarım sevgilim nerede? Bence burası sığır ya. Nasıl yapacağız?
Asla değil.
Aldım. Bence şey başlayınca her şey çok güzel olacak. Mesai. Mesaiden çok mutluyum.
<laughs> Arkadaşlar yeniden selam. Roskilde'deyiz. Şimdi biz aslında dün sabahtan itibaren hiç böyle yerimize oturmadık. O yüzden festivalde miyiz, neredeyiz, ülkemi değiştirdik, ne yaptık pek farkında değiliz yani. Roskilde Festivali'ne böyle kamplı kalmalı ve gönüllü olarak geldik. Yani burada bilete ücret ödemiyoruz, yemeğe içmeye ücret ödemiyoruz, kalacak yere ücret ödemiyoruz ama
Yani o kadar da değil. Evet. Yeme içmeyi ödüyoruz biraz.
mesela çalıştığımızda ödemiyoruz. Ondan sonra işte onlar da karşılığında bize festival bileti veriyorlar. Biz de böyle dedik ki deneyim deneyimdir. Ama bu ikili kamp yapmaktan ne anlar? Bu ikili plan yapmaktan ne anlar? Dün sabah bırakmıştık zaten böyle çadır alma olaylarını falan da. Gerçekten her şey son dakikada halloldu. Dün çadırımızı aldık. Bugün buraya geldik ve hayatımızda ilk defa çadır falan kurduk ve kuramadık.
Kuramadık.
<laughs> Çok kötü görünüyor şu an mesela içine sığmayan bir şişme yatağımız var.
<laughs>
Çadırın yanlarında deliklikler var falan yani hani içeri böcek, yağmur, her türlü bir şeyler girebilir. Ama yine de buradayız. <laughs> Yine de başardık yani bu kadarını bile başarmamız bir başarı.
Ve biz bir saate mesaimiz başlıyor, 8 saat.
Evet, şimdi ona geleceğim. Şimdi az sonra bu arada işte bu bahsettiğim gönüllülük işini yapmaya gideceğiz. Neyde çalışacağız? Ramencide falan mı?
Önce balık ramen karışımı bir şey.
Evet. Böyle yemeklerin hazırlanmasına yardımcı olacağız. Yarın barmenlik yapacağız falan. Böyle toplamda 3 shift şey yapacağız. Böyle ilginç bir şeye soyunduk yani ve hani aşırı yorgunuz aslında.
Sonra
Sıcağın altında çadır kurmak zorunda kaldık. Aslında sabah gelirken üzerimizde sweatshirtler vardı yani böyle sabah üşüdük. Ondan sonra çok terledik ama çok güzel bir ortam.
sabaha karşı denizde
Zaten Roskilde tamamı gönüllülük esasıyla yönetilen bir şeymiş. Hiç kimse buradan kar etmiyor. Çok tanınan sanatçılar çıkıyor. Onlar da böyle yine tüm geliri bağışlanıyormuş. Bayağı tatlı bir etkinlik. Çok white bir ortam. Bunu belirtmeden geçemem. Yani gerçekten çok Danimarkalı bir ortam. Daha international olmasını bekliyordum ama yine
kimsenin parası yetmemiştir bu festivale bence.
evet. Bizim de paramız yetmedi. Bakınız gönüllü olarak geldik. <laughs> Yani 350 euro falan çünkü normal herhalde.
Kendrick Lamar falan var bugün. Danimarka'nın ünlü grupları falan var. Başka insanlar da var ama hani biz sadece bunları duyabileceğiz. O sahneye yakınız.
Evet.
O yüzden onlara yaklaştık.
Ya programımızı biraz ona göre ayarladık. Hani kimleri dinlemek istiyoruz, kimleri gözden çıkartabiliriz çalışırken. Öyle biraz yaptık. Az sonra da çalışmaya gidiyoruz.
Bu bilgiyi düzgün verelim ya.
Bu arada arkadaşlar biz 2 sene önce Aleyna ile ikimiz de Almanya'da Erasmus'umuzu yaparken yine bu tarihlerde Danimarka'ya gelmiştik. Kopenhag'ı gezmiştik böyle birlikte. Ve hani bayılmıştık. Şu anda da yine böyle çok severek geri geldik yani ve klasını hiç bozmamış. Danimarka bildiğimiz Danimarka yani gerçekten çok güzel, çok güzel.
İnsanları çok kibar bence yani. Diğer Avrupa ülkelerine göre evet.
Hem abi içi dışı çok güzel insanlar gerçekten.
Eğlenmeyi biliyorlar. İçleri güzel. Dışları maşallah.
Gerçekten maşallah yani. Arada festivali falan çekiyorum. Durdurun bakın abi insanların tiplerine. Böyle aralarından çirkin bulmanız zor. Yani bayağı düşük ihtimal. Biz çıkıyoruz arada. <laughs> Şaka şaka. Öyle. Çalışırken de çekmeye çalışacağım. Bakalım ne bekliyor bizi. Göreceğiz.
Arkadaşlar canımızı çıkartana kadar çalıştırdılar. Parayla çalıştığım işlerde bile bu kadar çalışmadım. Bu ne bilmiyorum yani. Biz neye geldik?
Ama zamanın nasıl geçtiğini anlamadım ben. 4 saate yakındır çalışıyoruz bu arada.
Bu arada çalıştığımız yerde bunları satıyoruz ve hani o kadar kötü ki. Acıyorum buradaki insanlara şu an bunlara para harcayıp bu yemekleri yedikleri için. Ama işimizin başındayız. Bundan ben sorumlu değilim yani. <laughs>
Arada söylüyorsun kötü diye ama.
Bana sorduklarında diyorum en azından poke bowl yemeyin diyorum yani.
O çok kötü ya.
I love you, baby. You make the world feel fine.
Living that day for me. I remember syrup sandwich from a finesse a nigga with some kind of bitch. Sit down. Be humble. Sit down. Sit down. Be humble. Bitch. Sit down. Little bitch. Be humble. Sit down. Be humble.
I love you, baby. You make the world feel fine. I love you, baby. As every day goes by. I love you, baby. You make the world feel fine.
Day 2.
Arkadaşlar günaydın. Bugün ikinci gün. Hayatımızın en yorgun, yorucu gününü yaşadık galiba. Şu anda da <laughs> devam ediyor.
Devam ediyor. Hiç bitmedi ki, nasıl uyuduğumuzu hatırlamıyorum.
Dün gece saat 1'de shiftimiz bitti. Aslında bizi kasaya koydular. Hani o yüzden çok fazla böyle pis işlere bulaşmadık. O konuda şanslıydık.
Evet.
Ama 1'e kadar ayakta durunca böyle bayağı bir zaten öncenin yol yorgunluğu, bir önceki günün koşturması falan. Gerçekten nasıl uyuduğumuzu bilemedik. Uyumadan önce çadırımızın fermuarını kapatamadık çünkü şişme yatağımız biraz fazla büyüktü. Ve hani bunun okey olabileceğini düşündük o an hava fena olmadığı için ama Dani Danimarka'dayız tabii ki okey değil. Gecenin bir yarısı uyandık böyle. Donuyoruz. Böyle bir güçlükle kapattık falan. Sabaha karşı da yağmur yağdı. Böyle maceralı bir gece ve hani şu anda da saat 8.30. Yeni shiftimize gidiyoruz. Zaten geç kaldık. Ama umurumda değil yani.
Bedava çalıştırıyorlar ya. Aa! Şimdi biranın önce bir köpüğü atılır. Sonra zaten ay <laughs> kendiliğinden gelir ve yatay bir şekilde ağzını değdirerek köpürmesini istemiyoruz daha fazla. Sonra sona doğru da düzelterek sonunda köpük olmasını istediğimiz için voila.
Wow.
40'lık bir bira böyle koyuyor. Şimdi içiyormuşum.
Nasıl ok mu? Biraz ay iğrendim.
Allah! <laughs> Kendi biralar. Ama onlar temiz temiz.
Ah, ıslak biraz. Bizim çalışma koşulları <laughs> gerçekten.
Dur ben biraz daha bira koyayım.
Evet, bira yapmayı öğreneceğim şu anda.
Gelecekte illa iş görür diye düşünüyorum. <laughs> Başlıyoruz. Önce tamamen indiriyorsun. <laughs> Ama bu Tuborg olduğu için çok köpürmüyor.
Çok iyi.
Voila. Hadi bakalım.
Hadi.
Tamamen evet. Zaten köpüğü kalmamış, o yüzden sorun yok şu an. Dikleştirebilirsin artık. Biraz köpüksüz oluyor ama bence gayet güzel.
Evet.
Sabah
Şimdi bugün ikinci shiftimizden çıktık. Barmenlik yapıyorduk ama saat sabah 9'dan akşam 5'e kadar yaptığımız için yani çok off zamanıydı. Çok fazla insan gelip gitmedi. O yüzden bayağı rahat bir şey geçirdik.
şaşırtıcı bence.
Aynen, biz Danimarka'dan bu insanlar dedik yani sabahtan başlıyordur falan ama öyle değildi yani. Bayağı rahattı düne kıyasla, özellikle dün. Gerçekten dün hayatımın en yorucu günüydü yani. Ondan sonra şimdi en sevdiğimiz sanatçılar çıkacak. Kısaca bir çadıra uğramaya geldik. Çadırı böyle bir sağlama almaya geldik. Çünkü gece boyunca yağmur yağacak.
Biz burada değiliz, shift'teyiz.
Ve biz burada değiliz. Aynen. Ben Tove Lo'ya bayağı hype'lıyım.
<laughs> Ben Rina Sawayama'ya biraz hype'liyim. Biraz değil, bayağı hype'liyim.
Aynen, böyle en sevdiğimiz sanatçıları bugüne toplamışlar gibi.
<laughs> Pardon, söylemeyi unuttuk. Lil Nas X var bu gece. Call me when you want, call me when you need.
Come when you need, come in.
Also take the hotel.
Şey de vardı. Baby show me you can calm down. Ama onu şey yapamadık. Ya da şey vardı.
O dün geceydi. Shift'teydik.
Aynen. Ondan sonra ne var başka TikTok şarkısı?
Rosalia var lan.
Bir de şey var.
Olay.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
Aa, bu gece o var. Onun dışında bu arada rock severler için Blur müzik yapmaya devam ediyor.
<laughs>
Döndü. Yanlışlıkla açtım şarkıyı. Evet, bu da var.
Escapism.
Böyle yapalım.
Kısaca söylemek istediğimiz bayağı TikTok festivali gibi bir şey bu sene.
Ha, evet, aslında bir rock festivaliydi ama TikTok'un efektiyle birlikte.
Evet.
Daha doğrusu globalleşme, TikTok demeyelim.
Uf. O kadar kirli ki.
<laughs>
Neyse şu an. <laughs> Öyle, şimdi konserlere gideceğiz. Ondan sonra saat 1'den sabah 9'a kadar bir shiftimiz daha var. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani bomboş oturacağız yine.
Bence boş oturup kahve içeceğiz, noodle yiyeceğiz.
Sabahki shiftimiz gibi aynen. Bomboş oturarak bir şey gerçekten biz şu an hani gönüllülük yaptığımız yerde yemek yiyebiliyoruz sadece ücretsiz ve hani 2 gündür sabah öyle akşam tüm öğünlerde noodle yemekten, kinoalı poke bowl yemekten böyle şey geldi yani.
Ama bu arada noodle dediğimizde o kadar çirkin bir şey ki.
Arkadaşlar çok kötü. Yani biz bunu bu insanlara böyle şeye satıyoruz. Ne bileyim 10-12 euroya falan satıyoruz ama o kadar üzülüyorum ki insanlar buna para verirken.
12 biz <laughs> bedavayken bile her şeyini almıyoruz. Sadece noodle'ını alıyoruz, üstüne yumurta kırıyoruz. Biraz mantar, biraz soya sosu. <laughs> Bir de bazen doyalım diye kinoa da ekliyoruz üstüne, alakasız. Bu kadar kötü yani.
Sadece sadece doymaya çalışıyoruz yani. Bakın havaya bu arada.
Danimarka havası çok.
Bugün güneş çıkmadı. Yarın da çıkmaz büyük ihtimalle.
Bu gece de yağmur yağacak. Ve bakalım çadırımız dayanabilecek mi? Kuş sıçmış üstüne bir de çadırımızın.
<laughs> Çok komik bir detay, onu göstereyim.
<laughs> Talih kuşu kondu çadır. Ay, böcek sokuyoruz.
Çadırın son hali.
Çadırın son hali bizim son halimiz.
Öyle biz yine uyumadan hayata devam ediyor olacağız. Bu önümüzdeki 24 saat boyunca da çok yorucu. Şey diyoruz, tam deneyim oldu hani ama bir daha yapar mıyız?
Ya bu arada pozitif bir kişiliğe sahip değilseniz bu böyle asla bir daha yapacağımız bir şey değil.
Evet. Evet. Ya çadır bir kere.
Bir dahakine otelde kalırız yani.
Çadırda kalmak bile yani böyle çok konfor alanı dışı bir şey yani.
Ya bu arada hani normalde kalınır. Danimarka'da kalınmaz.
Biz şu an kamp alanını terk edip yine
Masaja mı gitsek?
Olabilir.
Hadi masaja gidelim. Ha, bizim bir de masaj hakkımız var bedava.
Evet, bu arada gönüllülere hani bakmayın böyle biz yorulduk morulduk diyoruz da gönüllülerin bayağı avantajı oluyor. Yani hani ben buraya param olsa da para verip gelmek yerine gönüllü olarak gelmeyi tercih edebilirdim. O zaman festival alanında görüşürüz ya da bir sonra nereye gidiyorsak artık.
Masaj. <laughs> Ay inşallah ya.
İnşallah masajdır.
Yeter be.
<laughs> Ayaklarımız ağrıyor, belimiz ağrıyor. Arkadaşlar ya çok komik. Biz geçen sene bugün mezun oluyorduk ve mezuniyete de böyle kendimiz dışarıdan içki getirmiştik.
<laughs>
Bazı şeyler hiç değişmiyor. Ama şey çok ilginç. Zaten burada dışarıdan içki sokmak yasak değil. Herkes zaten kendi içkisini getiriyor ve Türkiye'deki festivallerde asla böyle bir şey olmadığı için bize bayağı ilginç geldi.
Evet.
O yüzden artık buna...
Bunu kendimiz getirdik mi diyorsun?
Ha bunu bu arada
Evet, kendimiz getirdik. Ev yapımı.
<laughs> biraz daha dürüst olmak gerekirse biz bunu çalıştığımız yerden doldurduk.
Which is okay. Totally fine. Bayağı çalıştık. Ay, İngilizce konuş.
Yani hakkımızı aldık.
Night was my but the beat goes on and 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 on. Was I there outside, but the beat goes on and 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 on. Was I there outside, but the beat goes on and on and on and on and on. Follow on, come down, coming down, so now I move on and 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 on.
Thank you, Roskilde! Arkadaşlar yanlışlıkla Lil Nas X'in en önlerine geldik. Gerçekten
Yanlışlıkla gerçekten.
bugün çok güzel gidiyor. Ride till I can't no more. Call me when you need, call me in the morning. Na, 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 na.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want.
Call me when you need. Call me.
Arkadaşlar selam yeniden. Bilmiyorum sesim geliyor mu ama kamerayı her açtığımda tipim daha bitmiş oluyor. Gerçekten üzücü. Dün konserler açısından çok güzel bir gündü. Gerçekten şu zamana kadarki en iyi performansları dün izledik. Ama sonrasında bizim yine bir shiftimiz vardı ve saat 1'den 9'a kadardı. Biz tabii ki çok bitmiş olarak gittik oraya. Değil iş yapmak, yani böyle benim ayakta duracak halim yoktu. Sonra hızlıca işleri bitirip orada bir şey bulduk. Gönüllüler için ayrılmış bir odacık bulduk. Orada böyle bir masanın üstüne yattık, uyuduk yani sabaha kadar. Sabaha karşı da artık hani shiftin bitmesini beklemeden çadırımıza döndük, uyuduk ama yani gerçekten çok zor koşullar. Bir çok soğuk oluyor, hani kat kat giyinip uyuyoruz. Ondan sonra sabah güneş çıkar çıkmaz bu sefer de çok sıcak oluyor. Uyuyoruz ama dinlenemiyoruz falan. Bugün işte burayı keşfettik. Burası böyle genel olarak gönüllülerin böyle rahatlayabileceği alanlar yapmışlar. Biz de böyle bir minder bulduk kendimize ve hani saat 2-2.30'da gelmiştik. Akşam 6'ya kadar uyumuşuz. Sonrasında işte bir Türk grup vardı, onu izlemeye gittik. Şimdi de hızlıca bir akşam yemeği yiyip Rosalia'yı dinlemeye gideceğiz. Hani gerçekten böyle konserleri dinlerken aşırı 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 mutlu oluyorum ama geri kalan kısmı festivalin bayağı yorucu geçiyor. Ama güzel, onun dışında her şey güzel yani. Başka ne zaman dünyaca ünlü bu kadar sanatçıyı bir arada görme fırsatım olacak. O yüzden söylenmeyeceğim. Uykusuz da olsam, yorgun da olsam iyi ki buradayım.
Yo no soy ni que tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan en los ojos más delito. Me antojo que me manden me lo quito. Yo no soy ni que tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan en los ojos más gorrito. El mandejo que me manden me lo quito. Me lo quito. Baby, no me llames que ya estoy ocupada. Olvidando tu madre, yo decidí.
Bu sefer arenadayız. Caroline Polachek. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu bekliyoruz.
Arkadaşlar yeniden selam festivalin son gününden. Şu anda Lizzo sırası bekliyoruz. Yani buradaki son konserimiz olacak sanırım. Şimdi dünden beri başımıza gelmeyen kalmadığı için yine küçük bir özet geçmemiz gerekiyor. Dün en son Rosalia konserinden çıktıktan sonra böyle yine Gönüllüler Köyü'ne geri döndük. Orada da böyle <laughs> Gönüllüler köyü ne? Volunteer village yani. Direkt öyle çeviriyor. Neyse orada böyle gözümüze bir şey kestirmişti, tamam mı? Yerlerde böyle minderler olan, milletin böyle gün boyunca yattığı bir çadır vardı. Ama tabii ki bir saatten sonra kapatıyorlar. Biz dedik ki biz bunun altından bir yerinden sıvışıp acaba orada uyuyabilir miyiz bu gece? Çünkü sabaha karşı yağmur yağacağını biliyoruz ve bizim çadırımız çok kötü. Böyle biz bunun şakasını yapıyorduk falan. Ondan sonra saat 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu. Dedik biz bundan sonra çadıra dönmeyiz. Biz buraya girip uyuyalım. Ondan sonra bizim gibi başka birisi daha düşünmüş abi. Hani çadırın içinde birisi daha vardı. Biz böyle long diye daldık. O da şaşırdı. Biz de şaşırdık. Sonra sabaha kadar orada uyuduk.
Bir de Norveçli bir arkadaşımız vardı. O da bizimle birlikte geldi oraya. Sonra dedi ki ben burada yapamayacağım.
Aynen yani böyle white insanlara hayatlarının şoklarını yaşatıyoruz.
Dön.
Öyle diyoruz ki abi sokakta kalınabilir ya. Bizim olmayan bir çadıra girip yatabiliriz yani. Önemli değil. Güzeldi. Kesinlikle bizim yatağımızdan bu şey.
Bu arada bizim olmayan dediğimiz aslında buraya ait yani kimsenin şeyine girmedi.
Buraya ait tabii canım. Aynen abi, o kadar da değil.
Sabah bizi gördüler orada. Sadece uyandırdılar.
Hani az sonra açacağız bu alanı diye bizi uyandırıp böyle tatlı tatlı çıkarttılar.
Sabah 9'da.
Yoksa yani biz oradan direkt atabilirlerdi. Çünkü orası kapalıyken, kullanıma kapalıyken biz girip uyumuştuk yani. Ama tatlılardı. Bir yandan da hani çok fazla yağmur yağıyordu. Sabah biraz da onun etkisi var. Yani o yağmurda kimseyi çıkartıp çadırdan atmazsın yani. Ama böyle bir sokakta kalma <laughs> maceramız da oldu. Sonrasında işte bugün de yine yağmur yağıyordu. Bayağı tüm gün boyunca yağmur yağdı. 2 tane konsere gittik. Şimdi de son konserimize gidiyoruz.
Lizzo.
Lizzo. Lizzo time. Onun dışında gerçekten arkadaşlar tipimizden de belli yani. Bu festival macerası bizi biraz bitirdi. Hani her şey çok güzeldi ama her şey çok yoğundu. Biz dozumuzu aldık öyle diyeyim yani.
Blame it on my juice. Oh, I'm not a snack at all. Look, baby, I'm the whole damn meal. I adopt you and take you to America. We gonna stay in Denmark. <laughs> 1, 2, 3, and do your hair toss. Check my nails. Baby, how you feeling? Hair toss. Check my nails. Baby, how you feeling? In a minute, I'ma need a turn up the music. Turn down the lights. I got a feeling I'm gonna be alright. Okay. Alright. It's about that time. Turn up the music. Let's celebrate.
Please take me home. Alone with you.
Çok kötü ya. Bunları ben cringe'lerken editliyorum. Editlerken cringe'liyorum.
Cringe'lerken editliyorum.
<laughs> Bugün Tove Lo mu nasıl söyleniyor? Bugün Tove Lo dinleyeceğiz. Neyse buralara geçelim. <laughs> Diyeceğim bilmiyorum. Bir dakika başlayamadım.
<laughs>
Hayır geçtiğimiz sene değil.
2 sene önce. Senin 2022 gitti.
Bir dakika baştan başlayalım. Hiç olmadı. Ben
Acaba son
gecenin bir yorusu. Bir yorusu. <laughs> 24 saatlik hayat spamleri içerisinde. Of, Türkçe konuşmak istiyorum ben ya.
hayat.
Şu anda da saat 8.30. Ay 9. <laughs> Saat öykü. Aley şimdi şey yapacağım. Yapacağım, sen de onu yapacaksın, tamam mı?
Ben deniyorum.
Cips vereyim.
Buldum ama. Aa, çok ay çişim var mı?
Böyle bayağı TikTok ünlüsü insanların. <laughs> Ya bunu da böyle söylemek de istemiyorum.
Böyle söyleme. Yolda onlar çok ünlüler.
Aa, <laughs> çığlık atışa bak.
Çok zorlanıyorsun konuşurken. Çok kötü.
Çok fazla insan bakıyor şu an bize, değil mi?
Ay hiç kimse bakmıyor. Sadece çok yavaş konuşuyorsun.